Mehmet Mehmet Şanal Bey bizimle birlikte olacak. Konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Şu hemen kumandamızı vereyim lazım olursa. Peki bu burada kalsın diğer konuşmacımız için. Siz, siz de efendim söz.
Evet sayın katılımcılar, hepinizi İklimlendirme Sanayi İhracatçılar Birliği ve T O B e, Sektör Meclisi e, adına saygıyla e, selamlıyorum. Öncelikle e, <clears throat> Sayın Başkanlarımız Murat Başkan ve Nermin Hanım'a da ha, bu etkinlikte çok e, emek harcacı, e, harcadılar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii bugünkü e, konumuz, gündemimiz, bu seneki MechTalks'ın e, gündemi sürdürülebilir e, mühendislik. Biz İklimlendirme Sanayi İhracatçı Birliği e, olarak da konuyu çok yakından takip ediyoruz. E, bu konuda çalışmalarımız da devam ediyor. Ben kısaca bir e, bildiri de e, bir e, bilgi notu e, paylaşacağım sizlerle. Baktığımızda bizim ihracatımızın yüzde elli sekizi e, Avrupa Birliği ve İngiltere'ye e, yapılmakta. E, bu sebepten dolayı da e, sınırda karbon emisyonu, e, karbon e, vergisi e, konusu birinci öncelikli konularımız. Tabii bu süreçte biz e, yaklaşık iki yıldır e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz ama e, sürekli e, yeni bir takım tebliğler ve e, kurallar e, getiriliyor. Bu doğrultuda da süreçlerimizi revize ediyoruz. Normalde iki bin yirmi altı yılında bizim sektörel ürünlerimizin sınırda karbon vergisine tabi olması söz konusuydu. Fakat burada bir ötelenme e, olacak. Ha, şunu da belirteyim. E, bakıldığı zaman biz e, ürünler bazında da enerjiyi yoğun şekilde kullanan e, bir e, sektörüz. Bu konuda da hepimize görevler düşüyor. E, kamuoyunu ve sektörü, tüketicileri doğru şekilde bilgilendirmemiz e, lazım. Sonuç olarak baktığımızda biz e, <clears throat> sürdürülebilirlik e, eylem e, planı e, raporumuzu oluşturduk. Ha, e, bu çalışmaları da tamamladık ve sürekli e, revize edeceğiz. Aynı e, sektör strateji raporunu oluşturduğumuz gibi on Temmuz e, iki bin yirmi dört e, günü, çarşamba günü dokuz otuzda Türkiye İhracatçılar e, Meclisi Dış Ticaret Kompleksinde konferans salonunda bir e, lansmanla e, bunu da kamuoyuyla e, paylaşacağız. Ben e, hepinizi, e, tüm dernek e, başkanlarımızı, yöneticilerimizi ve tüm katılımcıları bu aktivitede <clears throat> e, görmek istiyorum. E, sosyal medyadan da e, davetiyelerimize e, ulaşabilirsiniz. Ayrıca kayıt yaptırmanıza e, gerek yok. Biz sektör olarak bu farkındalığı e, göstermemiz e, lazım ki ha, e, <clears throat> açıkçası e, baktığımızda tüm firmalarımız e, öğleden önceki oturumda birçok e, konunun uzmanı arkadaşlarımız bilgilendirmeler yaptılar.
Biz e, üretici firmalar olarak kendimizi hazırlıyoruz. Avrupa direktiflerine uygun ürünler üretmeye başladık. Birçok üretici e, firmamız ha, artık yeşil enerjiden, e, solardan elektriğini üretmeye e, başladı. Ha, bununla birlikte atıklarımızı da kontrol altına almaya başladık. Fakat bizim üzerimizde şöyle bir e, yük de var. Her ne kadar biz üretim tesislerindeki bu emisyonlarımızı düşürsek bile gelecek tarihte ülke emisyonlarından dolayı bir takım kotalar e, yiyeceğiz ve e, ne olacak? E, oyuna bir sıfır geriden başlayacağız ve yabancı yatırımın Türkiye'ye gelmesi noktasında da e, bir takım handikaplarla karşılaşacağız. Ve e, <clears throat> ilerleyen tarihlerde e, benim öngörüm e, şu şekilde: bir takım e, aynı özel tüketim vergisi e, gibi karbon vergileriyle de karşılaşmaya başlayacağız ki bu sene içerisinde F-gaz kotalarından dolayı Avrupa'ya yaptığımız ihracatlarda gaz vergileri ödemeye başladık. Karşı tarafın e, yeteri kadar e, kotası yoksa. Dolayısıyla bu raporu biz e, çok e, önemsiyoruz. Süreç içerisinde de sürekli güncellememiz e, lazım. Sektör olarak hep birlikte bu konuyu sahiplenirsek, e, gelişmeler doğrultusunda da e, ülkemizi, sektörümüzü e, bu alanda e, doğru şekilde yönlendirmeye e, çalışacağız. Ben herkese teşekkür ediyorum. İyi e, seminerler diliyorum.